Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultan Gazi Habibler Merkez'de Miraç Kundura tesislerinden yayını gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımızı takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Tüm hızıyla devam ediyor. Her zaman değişik değişik dostlar yayınımızı alıyoruz. Arşivlerde oluyor. Sevdiklerine güzel mesajlar gönderiyor. Şu anda da gene yanımızda Karadeniz'in bir yakışıklı adamı var. Böyle yaşı göstermiyor. Böyle e, yayında, ekranda görünce zaten kendisini tanıyacaksınız. Karadeniz yakışıklı adamı deyince biraz güldü ama e, hoşuna gitti herhalde. Değil mi Sayın abicim?
Tabii.
Evet. Şimdi sözü de fazla uzatmazdan bir hoş geldin diyelim. Sevdiklerine güzel mesajları var tabii. Evet abi, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsınız?
İyi.
Allah daha iyi etsin. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Artık dünyanın her yerinde izleyecek, izleneceksin. Bir sürü sevdiklerim var. Sizi bir tanıyalım. İzleyenler açısından biz tanıyoruz ama memleket neresi, isim, soy isim. Evet.
Ben Rize Kalkandere Yeşilköy Veysel Silanoğlu.
Evet. Evet. Ve Veysel Sinan, Sinanoğlu.
Evet.
Babanın da ismini zikrederek, evet.
Selahattin Silanoğlu.
E, kaç sene oldu baban vefat edeli?
Aşağı yukarı on seneyi geçti.
Allah rahmet eylesin. E, kaç yaşındaydı baba?
Babam altmış beş yaşına öldü. Ben, e, ben de altmış altıya giriyorum.
Fazla da yaşı yoktu. Sen maşallah geçtin yani.
E, aşağı yukarı e, biraz az daha kaldı.
Ha? Yine fa- fazlalık mı yaşıyorsun?
Fazlalık. Bu fazlalıktır.
Yani altmış beşte yaşına fazlalık.
Tamam.
O Cenab-ı Allah'ın takdiri tabii. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin. Şimdi Veysel abi ama yaşını göstermiyorsun değil mi Sayın abi? Yaşını göstermiyor değil mi?
Hayır.
Göstermiyor. Bak gösteriyor.
Ben kendimi çok iyi besliyorum.
<laughs> Evet. Şimdi e, soralım. Sayın abimiz oturuyor, istirahatindedir. E, ona da sorarız inşallah. E, Veysel abimiz nasıl evlendi? Bir soralım, izleyiciler merak ediyor. Görücü mü, kaçarak mı, sevdalık mı yaparak?
Oo, ora... Yok, görücü olarak evlendim, onu hiç sorma.
Niye ama yani görücü olarak evlendin.
Yok. Oraya geç.
Yani yengeden memnunsun değil mi o işin?
Yok, memnunum. <laughs>
Ya yani oraya geç deyince yani e, acaba isteksiz mi? <laughs> Kaç çocuk var mesela abi?
Benim beş tane var.
Beş tane. Allah bağışlasın.
İki uşak, üç kız.
Maşallah maşallah. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Şimdi Sony'nin düğününü yapacağım Allah nasip ederse.
Allah hayırlı etsin. Ee, hı.
Şimdi Rize İkizdere Ridos Oteli var. Cemil Ekşioğlu, o benim kaynımdır.
Evet. Evet. Hmm.
Öyle şaka söylüyorum tabii.
Evet.
Ben Ekşi, Ekşioğlu'nun evliyim. E ama böyle dürtüyü gidiyor.
<laughs> Şimdi Veysel abi, e, bizim Karadeniz insanı değerli izleyiciler espridir, şakacıdır. E, onun için e, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Zaten eskiden var. Şimdi yok sevdalık, onlar fasafiso.
Geliyorum ya, bir şey mi diyor?
Şimdi böyle e, görücü usulü, önemli olan var ya kalp güzelliği. İnsanlar birbirine saygılı olduğu zaman niye?
Onu demem Miraç. Sevdalık başka bir şeydir.
O başka oluyor değil mi?
Ha.
Evet. Ama öbürsü de mutlu olanlar oluyor.
<laughs> Tabii tabii.
Anında bir de bir de yıldırım aşkı gibi. A, abiye de soracağız o nasıl evlendi.
Evet. O yıldırım aşkı ben hiç görmedim.
Görmedim. <laughs> Evet. Şimdi mesela abi, e, Allah hayırlı etsin. Tabii düğünüm var. E, Allah mutluluklarını daim etsin. Son kız mı yoksa?
Amin. Son son.
Son kız.
Son.
Çocuklarda bekar var mı?
Yok.
E, tamam o zaman tamamen yük atmış oluyorsun.
Evet.
Evet.
Aynı.
Mesela abi ne yapıyor? Gençlik yıllarında bu yaşa kadar ne işle uğraştın? Onu da bir soralım size.
İnşaatlarla uğraştık.
İnşaat.
Meslekine yine biraderle devam ediyor. Ben ihtiyarladım tabii.
İnşaat.
Ben daha yürüyemiyorum, koşamıyorum.
<laughs> Ama demin dedi kırk yaşındayım falan otuz.
Ya tamam da ama
Göstermiyor maşallah yani. Ama demek yenge iyi bakıyor sana. Ee, iyi bakınca böyle sağlığını yerine geliyor değil mi?
şimdi ben Şubat'ın yirmisine Rize'ye gittim.
Evet. Evet.
Birkaç tane arım var. Şimdi Yaylaya'yım.
Aracını birkaç tane böyle satıyor musun falan?
Yok.
Sat kendine.
Kendime ait. Fakat o yaylaya bir ay durmam, iki seneyi
İyi neyse geldiğin zaman bir... Evet iyi. Evet. Geleceğim bir ufak tadımı götürseydin bari de böyle tadım.
tamam, tamam götürmüşüm.
Neyse ama söz veriyorsun yayında.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Oldu. Oldu.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Neyse bakarız yani.
Oldu.
E, Veysel abi sizi çok seviyoruz. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Biz de bu yayınları niye yapıyoruz? Ee, sevdiklerini sevdiklerine ulaştırıyor. Artık dünyanın her yerinde. E, evet.
Ben kırk senedir bu haberleriyim, kırk beş senedir. Biz ha buraya indiğimiz zaman ha buraya çamurdan ha suya inemezdik.
Gezin. Evet. Şimdikiler rahat ediyor değil mi?
Eee rahat tabii.
Evet, evet. Mesela e, dediğim gibi e, bir de bunlar arşivde kalıyor. İnsanoğlu öyle gider. Yeni doğacak torunların dedesini e, bizim yayınlarda, arşivlerde görmüş olacak. Böyle bir güzel hizmet veriyoruz.
Sağ ol. Sağ ol.
Sizi de yakalaş, yakalamışken yayına alalım.
Sağ ol.
E, çok teşekkür, teşekkür ediyoruz. Başka sevdiklerine söyleyeceğim bir şey var mı?
Bir şey değil. Bütün selam söyle. Selam söylerim.
Yengeye bak.
Fakat
Evet, heh, şöyle gel. Heh, fakat <laughs>
ha bu düğünden sonra ben de kendimi bakalım bir tane bulabileceğim.
hı. <laughs> Yandın, yandın abi. Ama yenge, yengeye güzel bir şey söyle de.
Stop. Yok.
Ee,
Yok abi bir şey demem ama o, o biliğini ben
E, yayında görmeyecek mi?
evet. Yayında görecek. O es, espri yapıyor.
görecek de.
Ya.
<laughs>
Hepsi görecek. Kaynana, kayınpeder hepsi.
Evet. Evet. Değerli izleyiciler. E, o espri tabii.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Haydi.
Şimdi size e, çiçekler solar. Siz solmayın, güzel bir çiçek armağan edelim, hediye edelim.
Of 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 of.
Ne istersen bir, bir de fena verelim yani.
Yok yok.
Az geliyorsa bak.
Yok yok tamam tamam.
<laughs>
O, tamam bu kadar ne? <laughs>
Evet. Kameraya bir yakışıklı salla.
Tamam.
Geri kalan sohbetimize sonra çayımızı kahvemizi içelim.
Haydi Allah'a emanet olun.
Ee, dur yayından çıksın. Teşekkür ediyoruz.